Sayın izleyicilerimiz, bugün size Özbay Tarım'ın Isparta Merkez Senirce tesislerinden sesleniyoruz. Özbay Tarım, Türkiye'de önemli elma üreticilerinden olan bir şirketimiz. Ee, bu şirketin üç değişik yerde tesisi mevcut. Birisi Isparta Merkez, birisi Yalvaç Tırtar ve bir de Ereğli'de tesisleri var. Ee, elma üretimi yapıyorlar. Aynı zamanda soğuk hava depoları da mevcut. Ee, Türk tarımına önemli katkıları olan şirketlerimizden bir tanesi Özbay Tarım. Şöyle içeriye doğru ilerliyoruz. Gerçekten güzel bir şirketimiz. Kendileri burada e, hem soğuk hava deposu işletiyorlar hem de e, üretim yapıyorlar. Elma üretimi yapıyorlar. Çok kaliteli elma üretiyorlar. E, şirketin sahibi Sait Bayındır, e, kızı Özge Hanım ziraat mühendisi ve ayrıca Samet Bey ziraat mühendisi burada gayet güzel işleri yürütüyorlar. Burada bugün bizleri misafir ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Birazdan e, şirketin bahçelerini çekeceğiz. Onları da sizlere göstereceğiz. Sayın izleyicilerimiz, bugün Özbay Tarım'ın Isparta merkezdeki bahçesinde çekim yapıyoruz. Bu ağaçlar Story Inored yeni çeşitlerden bir tanesi. Gerçekten yeni, daha iki üç yaşında fidan bunlar. Şöyle yakından çektiğimizde maşallah harika tutmuş bu ağaçlar. Şöyle bakalım. Gerçekten çok güzel meyveler olmuş. Bahçede de DrSuFer gübreleri kullanıldı. Gördüğünüz gibi performans son derece güzel. Bütün meyveler şöyle baktığımızda çok kaliteli. Burada da DrSuFer işini gerçekten çok güzel yapmış gözüküyor. Sayın izleyicilerimiz, Özbay Tarım'ın bir başka bahçesinde şu anda çekimlerimizi yapıyoruz. Bu bahçe Granny Smith bahçesi. Gerçekten bu bahçede çok harika. Şöyle bakın. Bütün ağaçlar dipten tepeye çok harika meyve. Yavaş yavaş ilerleyelim şöyle. Bakın bir tane ağaçta değil. Tamamı böyle. Maşallah şöyle bakın. Biraz daha yaklaştıralım şöyle. Kalite çok yüksek. Şöyle devam edelim yavaş yavaş.
Burada da yine DrSuFer gübreleri kullanıldı. Burası e, telli terbiye sisteminde tesis edilmiş bir bahçe. E, M dokuz anacı üzerine Granny Smith aşılanmış. Bakın normalde Granny Smith'te böyle bir verim sanki mucize. Bütün meyveler eşit büyüklükte. Bütün e, yaprakları, ağaçların gücü son derece güzel. Şöyle baktığımız zaman üzerinde de file var. Şöyle baktığımızda bakın file var. Ee, son derece mükemmel bir bahçe. Her yakası böyle bahçenin. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Bu bahçede de DrSuFer gübreleri kullanıldı. Doktor Süfer'in dengeli gübresi, kalsiyumlu, potasyumlu ve demirli gübreleri, aynı zamanda fosforlu gübreleri kullanıldı. Ve sonuç burada. Her şey ortada. Bakın şöyle. E, son zamanlarda Granny Smith elması da gerçekten çok güzel para ediyor. Gerçekten çok muazzam derecede e, tutmuş. Bütün meyvelerin en önemli özelliği hem parlak hem standart boyda, hepsi aynı büyüklükte, yaklaşık yetmiş yetmiş beş kalibre civarında. Çok sık olmasına rağmen dipten tepeye hepsi aynı boyda. Hakikaten çok güzel. Ben bu yönüyle bu elmaları yetiştiren insanları tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel iş yapmışlar. Özbay Tarım'ın bir başka bahçesi Scarlet Super bahçesi. Tabanı yine M dokuz. Şöyle bakalım. Daha henüz e, hasata gelmemiş, yaklaşık on on beş günü var bu bahçenin e, toplanmaya. Ama elmaların kalitesi gayet güzel. Standart. Şöyle devam edelim. Bakın sayın izleyicilerimiz, gerçekten son derece kaliteli elmalar oluşmuş. Her yakası çok çok güzel. Elmaların boyutları da son derece iyi. Ee, yine belirttiğimiz gibi altmış beş ile seksen kalibre arasında e, bir boyutları var. Ee, Scarlet'ler de son derece güzel. Bakın bu tarafta da ağaçlar son derece güzel. Bu şekilde devam ediyor.